Evet, İstanbul Çekmeköy'de kar yağışı. Evet, ağaçların sallanmasını görüyorsunuz. Müthiş bir tipi. Evet, yollarda zaman zaman açılmıyor. Selamlar arkadaşlar. Bugün ve önümüzdeki günleri değerlendiriyoruz. Şimdi sıcaklık haritasına başlıyoruz. Sıcaklıklar mevsim normalleri civarında seyrederken önümüzdeki hafta yeniden Afrika sıcakları ülkemizde etkili olacak. Sıcaklık anomali haritasından da bakıyoruz. Evet, sıcaklıklar 3 Ağustos, 2 Ağustos'ta da etkilemeye başlıyor. 2 Ağustos'ta. Bu mevsim normalde ne kadar üzerinde olduğunu gösteriyor. Özellikle ülkenin iç kesimleri 2 Ağustos'ta 4 ila 8 derece yer yer normallerin üzerinde. Mesela Ankara'nın normali 30 derece ise 35 dereceleri görüyor mesela. Örnek. İstanbul işte 29-30 ise 32-33'ten başlıyor. 4 ila 5 derece üzerinde ayın ikisinden itibaren. Daha sonra üstüne koyarak ilave ediyor. Ayın 3'ünde Karadeniz hattıyla etkiliyor bu gelecek olan 2 Ağustos, 3 Ağustos itibariyle etkilemeye başlayan sıcak hava atakları ülkenin hemen tamamını etkiliyor diyebiliriz. Bu gelen sıcak hava atağı bu da güçlendi. Çok da zayıf sayılmaz. Yine 40 derecelerin üzerinde. Hatta Ege çevreleri 45-46 dereceyle rekor kırmaya hazırlanıyor. Onlara da bakacağız. 2 Ağustos'tan başlayıp 6 Ağustos'ta da pik yapıp oradan 7 Ağustos'ta kırılacak şimdi. Evet. Avrupa'ya bakıyoruz. Maviler mevsim normalden 6. Biz kırmızı hatta siyaha doğru. Yani mevsim normallerin 15 derece üzerinde. Nereden baksan Marmara, Karadeniz hattı, Ege çevrelerine doğru. Yani 13-15 derece civarında mevsim normallerin üzerinde olması beklentisi var.
6 Ağustos'ta Karadeniz mevsim normallerinin 15-16 derece üzerinde. Orta ve Doğu Karadeniz. Ayın 6'sında mesela. Sonra 6'sı gece saatlerine doğru 6 Ağustos gece 2 Ağustos'ta 6 Ağustos arası çok sıcak. 6 Ağustos'ta 7 Ağustos'ta sıcaklıklar tekrar kırılıyor. Serinlik var. Evet, 10 Ağustos'a kadar da bu serin hava atakları etkiliyor. Ondan sonra tabii 10, 11, 12 Ağustos nispeten serin hava sayılır. Ama sonra tekrar Ağustos ortasına doğru sıcaklıklar artabilir. Bir dalgalanmaları yaşayabiliriz. Ağustos'un ortalarına doğru. Ama bizim 2 Ağustos itibariyle artışa geçen sıcaklıklar 3, 4, 5 Ağustos, 6 Ağustos'ta da zirveye ulaşıp 7 Ağustos'ta Balkanlar üzerinden gelen serin havayla sıcaklıklar yine mevsim normallerinin altına düşüyor burada. Maviler mevsim normallerinin altı. 2 derece, 4 derece. Kuzey bölgeler daha çok etkileniyor 7 Ağustos'ta. Sonraki süreç biraz daha mevsim normalleri civarında seyrediyor. 11-12 tabi. Daha sonra Ağustos ortaları sıcaklıklarda biraz artış var ama çok ekstrem seviyede değil. O kadar 2 ila 4 derece üzerinde seyrediyor. Ülkenin büyük bir bölümünde. Bakalım o Ağustos ortasından sonra Afrika ya da Basra sıcak hava dalgası etkileyecek mi? Onu da ileriki günlerde görürüz. Ama şu anki bizim en kuvvetli sıcak hava da önümüzdeki çarşamba gününe denk geliyor. Salıdan başlar çarşamba. Çarşambadan başlıyor. Önümüzdeki hafta çarşamba pazar gününe kadar. Pazarına kadar sıcaklıklar normallerin çok üzerinde, 40 dereceleri aşıyor. Ülkenin hemen büyük bir bölümü diyebiliriz. Yağış var mı? Yağışa da bakalım önümüzdeki günlerde. Tabii bu sinoptik desen ve basınç dizilimleri şu an olumsuz gözüküyor. Çünkü bize hem sıcak hem kurak taraftar bırakıyor. Yani Temmuz, Ağustos aylarında olduğu için. Bu işte kötü bir yandan iyi. Çünkü basınç değişimleri olacak ileriki dönemlerde, sonbaharda.
Bu sefer biz yağışlı, Avrupa kurak tarafta da kalacak önümüzdeki dönemlerde. Ocak ayında olsa şu görüntüler, şu basınç yerleşimi Avrupa sistem alır. Karlı sistemler alır. Biz de sıcak tarafta kalırız. Olursa da yağmur olurdu. Şu görüntüde. Evet. Onun için iyi diyorum bu basınç yerleşimine. Çünkü bedel ödememiz gerekiyor. Geçen sene sıcaklar normallerin altına geçmişti. Yazın. Ekstrem sıcak hava alamadık. Kışta onun için genelde kurak geçmişti. Şubat 6-10 civarı bir sistem aldık. O sistemde işte yazı rahat geçirdik diyebiliriz. Zaten o Şubat sisteminde olmasa çoğu yerler kuraklıkla boğuşuyordu yazın. Şimdi sıcak hava atakları bol bol geliyor. Bakalım bu geri dönüşü de çok etkili yağışlar, kuvvetli kar yağışları, yoğun kar yağışları da olmasını bekleyebiliriz kış aylarında. Evet. Sıcaklıklar geliyor dedik. İkisini de etkilemeye başlıyor. İç ve batı ülkenin tamamında sıcaklıklar normalden üzeri. 4 Ağustos, 5 Ağustos zirvelere ulaşıyor. İç Ege, Akdeniz, İç Anadolu, Marmara, Güneydoğu zaten 40 derece üzeri. Evet, 6'sı gecesi sıcaklıklar kırılmaya başlıyor. Daha sonra yine serin hava atakları var. 7'sinden sonra. Ama Afrika hala daha pes etmiş değil. Yine atak peşinde. Her an Ağustos'un ortalarından sonra da yeniden bir son kozlarını kullanmaya devam edecek gibi duruyor. Uzun vadede. Bakalım nasıl gelişecek. Çok yüksek sıcaklıklar Ağustos'un ortalarından sonra da görebilir miyiz? Onu da takip edeceğiz. Yağış durumuna bakalım. Yağışlar nasıl? Evet. Tabii. Geçen de bahsettim. İzlanda alçağını görüyorsunuz. Şurada 990 milibarlık. İşte aktif rol oynadığı için Atlantik'te Batı Avrupa'ya yağış taşıyor. Azor'un önünü kesiyor. Azor'da sıcak havayı bizim ülkemize doğru. Akdeniz'in güneyi, İtalya çevreleri işte. Doğu Balkanlar bizim Türkiye'ye sıcak havayı taşıyor. Dalga dalga. Sadece bizim Güney Akdeniz bölgesi kurak bu dönemde, önümüzdeki 10-15 gün süreçte. Orta Avrupa, Batı Avrupa hep yağışlı geçiyor. Serin hem yağışlı.
Dalga dalga yağışlar geliyor Avrupa'ya. İşte bu görüntü bu mevsimde Ağustos, yani Temmuz, Ağustos'ta iyi. Kışın şu basınç dilimlerini kışın görsek Ocak ayında biz aynı böyle kurak, yağsız, sıcak tarafta kalmıştık. Ha, alır mıydık sistem? Alırdık ama kırıntılara gelirdi. Zayıfları. Zayıf olan bize gelirdi. İşte Balkanlara bir ayın 5'inde bir güçlü sağanaklar var. Yağışlar. Bir yağış oluşur mu diye bakıyorum. Çok da kuvvetli bir yağış görüntüsü yok. Vade uzun, değişir. İleriki günlerde değişir. Tekrar bakarız yağış durumuna ama bir doğuda bir hareketlilik var. Gölgesel yağışlar ayın 8'ine doğru bir alçak basınç yağış üretmiş doğu bölgelerde. Onun haricinde var mı? 9'unda bir yağış bir ihtimali var. Bir yağışlar geçiş yapabilir. Sıcak dalgalanmasına bağlı olarak ayın 7'sinden sonra yağış oluşabilir diyebiliriz. Evet, 7'sinden sonra bir yağış ihtimali söz konusu. Zaman zaman doğu ve kuzey bölgelerde bir yağış geçişleri var. Sıcaklara bakalım hangi bölgelerde çok yüksek sıcaklar bekleniyor. Bu ayın kaçına ait bir görüntü? 06 sabah güncellemesiyle 4 Ağustos. 4 Ağustos'ta beklenen tahmini sıcaklıklar Güneydoğu 40 ila 45 derece çevresine gidip geliyor. Yakınlaştırayım bakayım. Evet, Güneydoğu 43, 44, 45 derece 46'ya doğru gidiyor. Şanlıurfa çevreleri, sonra Mardin, Şırnak olarak devam ediyor. Gaziantep çevreleri de 40 derece üzeri. Önümüzdeki Ağustos'ta. Ege'de sıcak bölgeler içerisinde burada da 42-43 dereceler gözüküyor. Önümüzdeki hafta içi İzmir'de de yer yer 40 dereceler var. İç kesimlerde 42-43 derece beklentisi var Ege'de. Trakya'da 40 derece ile 43 derece aralığında bir sıcaklık geniş bir alanda beklentisi var Trakya'da. Marmara'da Ankara 37-38 derece civarına ulaşıyor. İstanbul'da 38, derece. 4 Ağustos'ta iç kesimler 37-38 dereceye kadar bulaşıyor. Hatta 5 Ağustos'ta 40 dereceler olabilir. 5 Ağustos'a bakalım. Orada bir sıcak hava atağı da var. 5'i daha sıcak. 4'ü evet 42 ila 43 dereceye geçebilir. Bir önceki sıcak hava atağına da çok benziyor aslında. Gene 40 derece üzeri sıcaklıklarla daha geniş bir alanda hem de sıcaklıklar yüksek seyrediyor. 5. 6'sına bakalım. 4, 5 aşağı yukarı sıcaklar çok değişim göstermiyor artık sıcaklıklar. Denizler de ısındı. Çok ısındı denizler. Sıcaklıklar da kırılmıyor artık. Göründüğü gibi eriyor. Hatta fazlası var, eksiği yok diyebiliriz. Evet, pik yapma şeyi burada 6'sında. Herhangi bir rekor bir sıcaklıklar olur mu? İstanbul'da yer yer 40 dereceler 6'sında. Marmara'nın doğusunda 41-42 derece. Ankara 38-39, Marmara'nın güneyi 40 ila 43 derece arasında gidiyor. Bursa çevreleri 40 derece civarında, Bilecik çevreleri de 40 derece civarında 6 Ağustos'ta beklentisi var. 4, 4, 5, 6 Ağustos da diyebiliriz. En sıcak gün. Günler daha doğrusu 3-4 günlük bir sıcak hava atağı bahsediyoruz. Ege çevreleri 40 ila 42 derece aralığında olması bekleniyor. 6 Ağustos civarında Karadeniz'in orta kesimlerinin iç kesimlerinde de 40 derece ile 41 derece civarına ulaşması bekleniyor. İşte buralar neresi? Çankırı, işte Sinop, Samsun'un iç kesimleri, Kastamonu çevreleriyle 38 ila 42 derece aralığında olması bekleniyor. İç Anadolu'nun hemen büyük bir bölümünde bu sıcak hava atağı var. Ankara'da dahi 40 dereceler beklentisi var. Kırıkkale çevreleri buralarda 40 dereceleri görecek. Bu sıcak hava atağında Karadeniz dahi Doğu Karadeniz'de 30'lu değerler, sahillerde tabii 29 derece, batıda 30-32 derece civarında sıcaklık beklentisi var. Önümüzdeki 2 Ağustos'ta itibaren başlıyor. Kademeli olarak 3, 4, 5, 6 Ağustos pik yapıyor. En yüksek seviyeye ulaşıyor. 7'sinde sıcaklar azalmaya başlıyor. Evet, 7'sine bakalım sıcaklar ne kadar azalmış.
Evet, 7'sine geçtik. 7'sinde sıcaklar işte batı, güney bölgelerde hiç Anadolu'nun güney çevreleri daha sıcak devam ediyor. 7'sinde tam kırılmıyor ama Trakya ve Marmara Karadeniz hattında sıcaklıklar kırılmaya başlamış. Kaç derece düşmüş? 26-27 derecelere düşmüş. Bir 8, 10, 12 derece birden bir azalış var. 6 Ağustos ile 7 Ağustos arasında batı bölgelerde. Devamında 8 Ağustos'a bakalım. 8 Ağustos'a bakıyoruz. 8 Ağustos öğlen saatleri tabi yine sıcaklıklar devam ediyor ama kırılarak devam ediyor. Etkisini yitiriyor. Sadece Güneydoğu sıcak, Ege iç kesimleri ve İç Anadolu'nun daha çok güney çevreleri yer yer 35 ila 40 derece aralığında seyrediyor. Kuzey kesimler yer yer 25 derecenin daha altına düşen yerler var. Karadeniz ve Marmara çevreleri de 30 değerlere düşmüş görünüyor 8 Ağustos'ta. Sonra 9 Ağustos'a bakalım. 9 azalarak devam ediyor. 7 Ağustos'tan sonra sıcaklıklar azalarak devam ediyor dedik. 9 Ağustos çok bir değişim beklentisi yok 9'unda. 10 Ağustos'a bakalım. 10 Ağustos'a bakıyoruz. O 10 Ağustos'ta sıcaklıklar Karadeniz'de bayağı azalmış. 23-24 derece civarında Karadeniz'de. Güneydoğu'da sıcaklıklar yine yüksek. Ege çevrelerinde yüksek. Diğer bölgelerde serinleme hissedilmiş. Kademeli olarak 7'sinden sonra sıcaklıklar azalmaya başlıyor. Normalde ve normalden biraz altı kuzey bölgelerde beklentisi var. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın.